Teknik çalıştınız mı?
Ya sürekli yaptık geçen hafta gördüğümüz.
Onu mu yaptınız?
Devam ettik aynısına.
Görelim bakalım.
Sen çık. Çık hadi çık. Olsun. Çık.
Eksiğini görüyoruz abi. Şimdi bak bunları engelliyor. Bir daha. Yaklaşma. Yok. Öyle olacak zaten. Hayır, normalde de öyle oluyor. Evet. Zaten o yüzden trapping adını alıyor. Bak doğru, çaresiz kalıyor ya. Çıkmaz. O yüzden trapping adını alıyor. Trapping tuzaklama demek. Yani altta böyle kalınca evet. Başka şey yani. Şimdi burada eksiğimiz şu. Bir daha yap. Dur. Burada dur. Buradan pat diye vurmuyor. Grabbing yapabilirsin. Yine buna gerek yok. Şey, şey, grabbing.
Kendine
Bir de bu dese burada kalmıyor. Çıkışları daima içeriden yapıyor. Bir daha. Engelle. Bak. Bu şekilde içeride. Doğru yap, çıkmayacak yoldan. Daima içeriden ve yan. Düz kalırsan kısa kalır. Hedef de genişler. Evet. Evet. Bak yaptın ki.
Ben savunma yapıyorum.
Zaten istediğimiz senden bu kadar. Evet. Trapla ilgili var mı sorusu olan? Oturabilirsin. Şimdi arkadaşlar. Hı? Burada çalışmadınız mı orada?
Çalışalım.
Yani bunu ben şimdi bir açıklayayım, bunu çalışmanız lazım zaten. İki kişi kalkacak. Bir de e, son on beş dakika değil, adam akıllı çalışmanız lazım. Bir saat belki. İki saat. Hadi bir saat olsun. Dışarıda yani. Şöyle söyleyeyim, haftada iki gün idman var ya. Siz haftada dört güne çıkarın onu. Dışarıda özel bir buluşun arkadaşlarınızla. Kendi ailenizden kardeşiniz de olabilir. Alın karşınıza. Hem öğretin hem çalışın.
Anlatabildim mi? Bir arkadaşını al. Yanında sen bir arkadaşını. Onunla çalış. Her yerde olabilir. Şimdi e, buna trapping diyoruz. Bruce Lee'nin yaptığı daha çok şu. Grabbing'le beraber bak. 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 Yani trapping dediğim komple, yani fon sao diyoruz şimdi. Şu pak sao, bak. E, Muhammed gibi yaparsan bu da pak sao olur. Ama orada bir şey istiyoruz. Grabbing hand, yani lob sao. Bak, gördün mü? Hafif büküşle beraber, büküşle beraber vuruş ve tepiyor. Bruce Lee bunu genelde iki türlü çalışıyor. Bir e, lap sao'lu, bir pak sao'lu. Çalışmalarda şu el hafif temas etsin. Hasmi ikiye yansın. Yani ilkelerini söyleyeyim ben size. Ayaklar böyle hazır. Pak sao şu dipçik kısmı elin şurasına vursun. Mümkünse biraz deriye vursun. Yani ona doğru. Çünkü buradan iyice açıyor bu bak. Fakat buradan vurursa el dönebilir. Bak. Gördün mü? Fakat buradan dönmez. El de kısa kalır. Diyelim ki engelledi sol elle. O zaman da bundan devam edersin. Ne kadar rahat. Kolun ya üstünde dur ya içinde. Dışında kalırsan bu kısa kalır ya da ıskalar. O da içine girebilir yaptığı gibi. Bonsa yani trapping çalışması anlaşıldı mı? Buna trap denmesinin nedeni de şu. Bak şu elin altta kalması. Yani onu imkansız bırakması. Tuzaklama. Yani bu elle bu elle tuzak kurduk şimdi. Bir de bu, bu aslında şöyle bak. Çabuk olacak. Yani yavaş yaparsan adam ona göre tedbir alır. Hızlı yapacağız. Bir de direkt çıkacağız. Yetişememesi lazım. Vurup döveceksin. Ondan sonra devam edebilirsin kalkıp. Bununla ilgili sorusu olan var mı? O zaman eve gittiğinizde ya da kendinize bir partner ayarladığınızda şunu çalışın. Bakın sadece şu, dirseğe doğru. Bu kadar. Sonra o çalışmanızı gelin burada bize sorun. Doğru yapabiliyor muyum diye.
Hocam peki yapın bir boksör gibi duran birisine karşı nasıl?
O zaman bunu yapmazsın. Bu aslında trapping niye var biliyor musun? Dövüşün bazı aşamalarında belli olmuyor. Boksör gibi de dursa, boksör gibi de dursa engelleyebilir bu. Şöyle yaparsın, engelleyebilir, hemen çıkarsın. Bu bir enstantane olarak ortaya çıkar ya da bir komple baştan sona bir teknik gibi gözükmeyebilir gerçek dövüşte. Bir enstantane olarak çıkar, bir parçacık olarak böyle ortaya çıkar. Bir de bu çalışmanın en önemli nedenlerinden biri de şu, kolları terbiye eder. Kolları istediğin gibi terbiye edemezsen Taş atar gibi yumruk atarsın. Disiplinsiz bir yumruk atarsın. Yani gelişi güzel. Tutturamazsın yani. Sabit bir adama bile vuramayacağın bir yumruğu hareketli bir adama hiç vuramazsın. Onun için kolları terbiye etmek önemli. Kol terbiyesi ne demek? Az önce yaptığım gibi taşmayan. Mesela taşmıyor direkt. Taşmadan. Yani tamamen hattın içinde kalan, merkezi hattın içinde kalan vuruşlar. Anlaştık. Bugün
Bu ne be? Sıfır yağ kullanarak çıtır çıtır bir patates cipsi yapıyoruz. Nasıl mı? Hemen izleyin. Cips dediysem böyle fast foodlarda satılanlar gibi değil, bildiğiniz markette satılan gibi bir cips yapıyoruz. Haşladığımız patatesleri bu şekilde süzdükten sonra içerisine sadece sarımsak, tuz ve buğday nişastası ekliyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir buzdolabı poşeti ya da bizim gibi sıkma torbasını alıp bu şekilde sıkıyoruz. Üzerine yağlı kağıdı kapatıp yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on on bir dakika kızartıyoruz. O zaman
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.